Çeçen İçkerya Cumhuriyeti Başbakanı Ahmet Zakayev'in Azerbaycan halkına hitabı. Sevgili kardeşlerim, Çeçen İçkerya Cumhuriyeti Hükümeti ve tüm Çeçen halkı adına Azerbaycan Cumhuriyeti ile Rusya Federasyonu arasındaki ilişkilerin gerilmesi nedeniyle sizlere dayanışma ve tam destek mesajlarımızı iletiyorum. Rusya, tarih boyunca Kafkasya'ya acı ve yıkım getirmiştir. Her zaman aynı taktiklere başvurmuştur. Özgürlüğü bastırmak, halkları birbirine düşürmek, toprakları zorla elinde tutmak ve barışı düşmanlıkla değiştirmek. Azerbaycan halkı bu eylemlerin bedelini çok iyi bilmektedir. Moskova'nın doğrudan ya da uyduları aracılığıyla topraklarınızı elinizden aldığı, şiddet örgütlediği, sistematik soykırım eylemleri gerçekleştirdiği ve bağımsızlığınıza kastettiği kanlı tarih sayfalarını siz yaşadınız. Bugün tarihi bir dönüm noktasına tanıklık ediyoruz. Azerbaycan, Rusya'nın sömürgeci etkisinden kararlılıkla çıkıyor. Bu yol kolay değildir ama haklı ve gereklidir. Halkınız ve devletiniz olgunluk, onur ve kararlılık sergilemektedir. Moskova'dan gelecek baskıların en yoğun haline ulaşması gözetilerek uzun yıllar boyunca bu döneme hazırlanan ülkenizin öngörülü yönetim anlayışına saygılarımızı sunuyoruz. Silahlı kuvvetlerinizi güçlendirdiniz, stratejik uluslararası ittifaklar kurdunuz ve en önemlisi emperyal nostaljiden etkilenmeyen bağımsız bir siyasi düşünce geliştirdiniz. Ve bugün Azerbaycan gerçek anlamda egemen bir devlet olarak yükselirken Rusya son kozunu oynamaktadır. Korku salmak, istikrarsızlık yaratmak, halkı tedirgin etmek ve ülke yönetimini seçtiği yoldan şüpheye düşürmek. Bu, çökmekte olan bir imparatorluğun tipik taktiğidir. İktidar kaldıraçlarını kaybedince geriye sadece tehdit ve provokasyonlar kalır. Rusya'nın nasıl hareket ettiğini çok iyi biliyoruz. Bunu Çeçenistan'da, Gürcistan'da, Suriye'de ve Ukrayna'da gördük. Ve bugün Moskova en sevdiği yönteme yeniden başvuruyor. Kafkas halklarını birbirine düşürmeye çalışıyor. Kremlin'in bir sonraki adımı Azerbaycan'la Dağıstan halkları arasındaki eski tarihi çelişkileri yeniden alevlendirmek peşimi olacaktır. Bu, hiçbir tarafın çıkarını korumak için yapılmamaktadır. Tek bir amacı vardır. Bölgeye nifak sokmak ve Kafkasya'yı içeriden zayıflatmak. Bu bağlamda tüm Kafkas halklarına, özellikle Dağıstan'daki kardeşlerimize sesleniyorum. Moskova'nın provokasyonlarına kapılmayın. Başkalarının oyununda piyon olmayın. Bugün hepimiz anlamalıyız ki ortak düşmanımız Rusya'dır. Rusya Kafkasya'dan çekildikten sonra mevcut çatışmaların büyük kısmı kendiliğinden sona erecektir. Çünkü bu çatışmaların baş mimarı ve yöneticisi bizzat Rusya'dır. Kafkasya özgürlük yolunda birleşmelidir. Yalnızca dayanışma, karşılıklı saygı ve sömürgeciliğe karşı ortak direniş halklarımıza barış ve gelişim getirebilir.
Çeçen İçkerya Cumhuriyeti olarak beyan ederiz. Azerbaycan'ı ahlaki, siyasi ve gerekirse askeri açıdan tamamen destekliyoruz. Şu anda Ukrayna topraklarında Rusya ordusuna karşı savaşan Çeçen Cumhuriyeti İçkerya Silahlı Kuvvetleri Birlikleri, Rusya Federasyonu tarafından gerçekleştirilecek doğrudan bir saldırı halinde Azerbaycan'a yardım etmeye hazırdır. Bizi korkutamazlar. Kafkasya boyun eğmeyecek. Özgürlük, pazarlık konusu değildir. Yanınızdayız, Çeçen kardeşleriniz. Yüce Allah sizi korusun. Kafkasya'ya özgürlük. Saygılarımla. Ahmet Zakayev, Çeçen İçkerya Cumhuriyeti Başbakanı. iki Temmuz iki bin yirmi beş.